Meral nerede? Hedoş. Meral'i gördün mü? Buraya geldi mi?
Yok kızım, gelmedi.
Allah Allah, odada da yok ya. Nerede bu kız? Ya kızlar uyanın. Kızlar. Meral yok, Meral. Uyanın ya, Meral yok.
Ya yemekhaneye inmiştir belki.
E baktım aşağıda yok.
Ya gece öyle dalıp dalıp gidiyordu. Kendine bir şey yapmış olmasın?
Ciddi misin Kader?
Ya durun, telaş yapmayın. Bahçeye bakalım. Kızlar ben o zaman tuvaletlere bakıyorum.
Gel Eylül bahçeye bakalım.
Meral! Meral! Ya Meral!
Eylül yok işte burada. Olsa zaten şurada oturuyor olurdu.
İyi hadi gel arka bahçeye de bakalım.
Meral!
Meral! Meral! Meral! Meral ya! Meral içeride misin? Ya Meral!
Ne oldu ya? Burada da mı rahat yok?
Kızım çok korktum ya. Meral! Bak iyisin değil mi? Gelebilir miyim?
He oldu. Bir beraber tuvalete girmediğimiz kalmıştı, o da olsun. Ya kızım sen manyak mısın? Niye rahatsız ediyorsun beni?
Ya Meral biz seni göremeyince o kadar korktuk ki kendine bir şey yaptın sandık. Her yerde seni arıyoruz.
Ay yuh. Daha delirmedim çok şükür. Kendinle karıştırma beni. Ben o kadar zayıf biri değilim, tamam mı?
Haklısın. Ben zayıfım. Hadi güzelsin ya.
Ev gibi.